YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Erkan. Bu da benim sevimli, sevimli tospim Timur Erkan. <laughs> Bugün onu çok güzel giydirdim. Ee, şu an Kübralara doğru yola çıktık. Sabah. Evet, şu an sekiz yirmi iki. Ee, yalnız şöyle, ben aslında efendim aşkım. Ben aslında sabah beş buçukta kalktım. Timur'un efendim aşkım. Ben niye? Video çekiyorum. Evet. Ee, aslında şöyle, e, Timur'un bütün kıyafetlerini falan her şeyini hazırladım. E, giyeceklerimizi falan. Ondan sonra duşa girdim. Sabah e, makineyi falan çalıştırdım. Hepsini hazırladım ki e, çünkü bugün onlarda kalacağım. E, Rıfat bugün nöbetçi. E, hastane nöbetine gidiyor merkeze. Ben de dedim ki hani merkeze gidiyorsam ben de Kübralara gideyim. Kevser'de bir arkadaşımız var. E, bugün ona gidecekmişiz oturmaya. Böylelikle hazırlandık. Benim için de arkadaşlarla geçireceğim bir gün olacak. Hepsini hazırladım. Şimdi yola çıkacağız Tospim'le. Ama her şey hazırladım derken Timur'un ayakkabılarını unuttum. <laughs> Yani Timur evden eve öyle gezecek. Her şeyini aldım. Ama ayakkabılarını çıkarken unuttum. Çünkü Timur çok ağladı ve ben vitaminini içiriyordum o sırada. Derken Rıfat da geç kalmasın diye unuttum. Şimdi Kübralara doğru yola çıkıyoruz. Rıfat oradan işe geçecek. Biz bugün Kübralarla vakit geçireceğiz. Bakalım gün içinde bizi neler bekleyecek. O zaman hazırsanız Trabzon'a doğru gidiyoruz.
Evet. Sizi şöyle koyuyorum. Şimdi kahvelerimizi içtik. Şuradan da deniz çok güzel çıkıyor. Bakayım. Aa bak bu çok güzelmiş. Bak bu da olur.
Bir de böyle bir şey de olabilir dedim.
Bu olur. Ve bu renk de olur biliyor musun?
Evet aynen olur.
Size şöyle göstereyim bakın. Görünüyor mu? Evet şöyle. Ee, şu an bizim Leyloş'a Kübra Mevlüt yapmayı düşünüyor. Onu konuşuyoruz. Siz...
Mevlüt'te de bu elbise neyse üstüme kalır.
Ne? Niye? Nesi var ki? Çok açık. Şey, e, bunu kapatırız mesela.
Hmm. Hı hı.
Eşarp taktığın zaman üstüne dökülecek zaten.
Tabii,
Bende bembeyaz tülbent var.
tamam.
Şeyde.
Onu getirirsin sen.
E, neydi o? Tevidimde aldım böyle dökümlü.
Hmm.
Dantelli şöyle döküm, dökümlü. Onu getiririm sana.
Yani.
Şimdi Leyloş'uma mevlüt planı yapıyoruz. Tabii e, sanıyorum Eylül gibi düşünüyor. Şurada yani bir ay sonra falan. Ben de evimde okutmak istiyorum. Şöyle hem Timur'a hiç nasip olmadı okutamadım. Hem evimde hiç okutamadım. Çok güzel olur. Onu konuşuyoruz. Ne yapalım ne edelim diye. Böyle makromeli bir şey düşünüyor. Kübra'nın eli bayağı yatkın bu şey işlerine. Hatta ben de biraz az böyle koyu yeşil bir <laughs> makrome ipi vardı. Onu da gelirken getirdim Kübra. Belki dedim beraber bir şeyler yaparız. Hatta eğer olursa vaktimiz size de video çekmek istiyorum. Öyle bir video hazırlamak istiyorum makrome üstüne. Çünkü gerçekten eli fazla yetenekli. Çocukları uyuttuk. Leyloş uyuyor. Enişte de bugün evde, o da uyuyor. <laughs> Hepsini odaya tıktık.
<laughs>
Timur da salonda uyuyakaldı. Çok yordu ama beni iki gündür. Aşırı yıprandım. Herhalde dişmiş bilmiyorum. Yani bir süreçteyiz. Bu artık on beş aylık on altı aylığına girecek. Bilmiyorum acaba <laughs> diyorum iki yaş sendromu böyle bize erkenden mi geliyor? Gene tabii ki diğer çocuklara bakılınca şükürler olsun hani daha uyumlu Timur ama işte bebek ya, belli bir dönemleri oluyor. Sizin belli bir dönemleriniz oluyor. Böyle saçlarım tweet'i gibi dolanıyorum ortalıklarda. Bugün e, dediğim gibi Kevsergil'e gidecek miyiz gitmeyecek miyiz? Daha onun konuşmasını yapmadık. O mu gelecek biz mi gideceğiz? Dışarı gidip para mı <laughs> harcayacağız? Kübra'ya çünkü diyorum ki Kübra diyorum biz ne zaman dışarı çıksak borçlu <laughs> çıkıyoruz. Geçen kuyumcuya gittik ama kuyumcu kapalıydı. Bundan iki video öncesi Kübralarla gittiğimiz pazar kahvaltısında kuyumcuya uğradık ama pazar olduğu için tabii ki orası kapalıydı. Şimdi şöyle bir gezeriz. Bilmiyorum. Gezecek miyiz? Onun planını bile bilmiyorum. Ama Timur'un ayakkabılarını evde unuttuğum için e, tamamıyla Timur'un <laughs> aşağı inmeyecek bir şekilde gideceğimiz yerler olması.
Alırım ben ona ayakkabı ya.
Teyze diyor ki ben alırım ona ayakkabı. Neyse işte kızlar öyle yani. Bugün e, vlogların çoğunu dışarıda ne yaptığımızı izleyeceksiniz. Bu eve gelince her şey güzel de bu merdivenden aşağı inip tekrar <laughs> yukarı çıkması.
<laughs>
Burası çünkü beş kat. Ve bina eski.
Bizim Kevser demiş ki aman gelin buraya.
beş kat olduğu için bina da eski ve asansör yok.
Ha şey yaparız.
Yo söyle ya. Niye şey yapıyorsun?
Ee, Kevser'e gideriz. Kevsergil'in olduğu yer daha güzel. Hazanbahçe falan var orada. Olmadı canım sıkılırsa Kevser'de alıp ineriz. Gezeriz, oraları gezeriz.
Çok dik mi yokuş?
Güntaş falan var, oraya gideriz.
Güntaş'ta ne var? Ne orası ne orası mı Japon gibi?
Yine para <laughs> aynen.
Allah kahretmesin. Ya kızlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben size biraz şöyle alayım. Kübra'yı da kadrajdan çıkarsam mı çıkmadı.
Hayır.
Deli gibi kilo veriyorum.
Tilkinim, tilkinim.
Yalnız şöyle. Yemek yiyorum. Ay çok kıvır zıvır falan yemiyorum yani. Hani böyle tatlıdır matlıdır hurra dalmıyorum. Zaten asitli bir şey içmiyorum. dört, dört yıl beş yıl oldu. Hiç asitli bir şey içmiyorum. Kola, Fanta, Sprite falan filan gibi işte. İçersem arada bir elma suyu içiyorum. Su, ayran, çay. Başka içeceğim yok. Kefir seviyorum işte. Geçen kefir aldım, onu içiyorum falan. Derken gün geç-, gittikçe o kadar hızlı kilo veriyorum ki. Hani bunun sırrını size paylaşmak istiyorum ama bir sırrı yok. <laughs> Neden olduğunu bilmiyorum bunu.
Çocuk yapın Timur gibi hareketli onun peşinde koştur.
Sanıyorum. <laughs> Sanıyorum Timur'un peşine koşturmaktan. Çünkü biz atlıyoruz, zıplıyoruz, oyun oynuyoruz, araba sürüyoruz, evin içinde yakalamacılık oynuyoruz. Sürekli kucağımda. Belki de hem ev temizliyorum bir yandan, ondan olabilir diye düşünüyorum.
Sana çanta yapayım mı orada?
Nasıl bakayım hangi çanta yapacağım?
Şuradakine bak.
Ya şu kahverengi de çok güzelmiş. Hmm. Ay terlikler harika.
Terlik de yapabiliriz. Kolay.
Ya fazla güzel şeyler. Biz makromeden ne yapacağımıza karar verip size paylaşmamız gerekiyor.
Aynen, kolay bir şey yapalım ki hani çek, çek yapabilirim.
Ayna mayna bulamaz mıyız ya? Bak yastık, bakın şurada bir yastık var. Çok güzelmiş şu parmağım şuradaki. Peki ben telefon alıp kendime bakıyorum mu? Ay kanki salıncak yapımı.
Hani sen video çekelim dedin ya, yapabileceğimiz bir şey aradım. Ona cesaret edemiyorum. Aslında çok güzel. Leyluş'un odasına istiyorum ben de.
Leyloş'un odası ne yapacaksın? Yap buraya kendin otur. Yap salonuna. Leyloş ne yapacak?
Salon nerede?
Hani bana desen ki bacım Leyloş'u ben odaya bırakırım. Hani genç kız olsa şöyle on yaş, on bir, on iki hani anne ya ben odama gidiyorum diyecek yaşta olsa tamam okey yap. Ama zaten şimdi senin olduğun yerde o orada o kadar emeğin boşu boşuna kalacak odada. Ben o kadar uğraşsam milletin gözüne soka soka asarım. <laughs> Kapının girişine asarım var ya.
Evet aslında.
Böyle olsa çok mantıklı yani.
Çok e, zor değil. Bir tane jüt alacaksın. Jüte ya da bir tane kumaş alacaksın. Kumaşı örüp gideceksin. Çok zor değil.
Ama o kasnağı falan var mı?
Ya da kasnağa yapılan da var, kumaşa yapılan da var.
O kasnak acaba boru olabilir mi?
Kumaş
Bu P V C boruları.
olabilir. Sağlam bir şey olabilir. Ama ona ona yapmak daha zor.
Çünkü o kiloyu nasıl kaldırıyor?
Çünkü sıkı yapman lazım. Altı, çünkü onun altı
Şimdi kasnak gibi düşün P V C boruyu. Onun üstünden mesela örüyorlar olabilir mi? Hani alt ip.
örüyor da altına nasıl yapıyor bilmiyorum. Ya bu Vallahi bilmiyorum. Kendini geliştirmek lazım biraz.
Araştıralım. Böyle.
Yani ileriki ileriki <laughs> ileriki bir seviye olur o.
Sen zaten artık evin her yeri makrome.
Ama şeye kolay.
Neyse siz beni çok izlediniz böyle.
Kumaşa kolay. Kumaşın kenarlarını ör, altlarına püskül yap. İçine bir yastık koy, sallan. Ya da jüte. Kolay yani.
<laughs> Biz artık maaşın yarısını şey makrome iplerine <laughs> siparişi.
Valla bizim Sümeyra yapıyor ya, ipi ondan alıyorum. Hadi ben yapıyorum satıyorum diyor. Siz ipçiyi zengin ettiniz.
Çok mantıklı. Ay siz azıcık şöyle koyayım. Bacımı da görün aradan.
Ya.
Ah. Bacım kapı kapatıyor kendini. Kara Mehmet. K R D mi be? A P T.
Bilmiyorum.
Yani komple keşke o en başından yapsa. Bence ne var biliyor musun? Üst üç kat sonradan çıkıldı bence. dört kat hatta terastan.
Nasıl oluyor?
Üstüne çıktılar lan binanın.
Aa, hmm.
Olabilir çünkü niye oradan Kara Mehmet oradan başlıyor? Ben bu kadar uzun bir şey olsa en baştan başlarım.
Niye önüne küçücük yaz, niye büyük yaz? Ya onlar da eski biliyor musun bak.
Eskidir.
Şu ikisi güzeldi.
Onlar da eski ama yeni değil. Yani eski dediğim nereden baksan on senedir var onlar.
Eskinin yenisi. Tabii tabii aynen. Ama yine de onun içi daha güzeldir.
on iki yıllık falan. Evet.
Diğeri bizim bina gibi eski.
Evet.
Bizim bina bin dokuz yüz yetmişlerde mi yapılmış? Çok eski.
Ama demek ki temelini attıktan sonra bir sene beklemişler. Çünkü benim dedem inşaat yaparmış. Annem diyor ki kızım deden rahmetli şey söyler. Temeli atacaksın. O temel bir kar görecekmiş. O soğukta bir kar görecek, o oturacakmış. Ondan sonra üstüne diktiğin ev ömürlük olurmuş. Hiç yıkılmazmış.
<laughs> Tamam bunu öyle yapmışlar.
Hiç. Mesela bak bizim <laughs> dikkat et bir daha bize geldiğinde tavanda bile çatlak var.
Tabii.
Otur, mesela bizim üçlü koltuk böyle eğri duruyor. Yani sanki kırılmış ortası gibi duruyor, eğri.
Hmm. Terazi şeyi de yok evde demek.
Yok tabii canım, biz mesela terazi koyuyoruz düz. O bizim şey var ya, e, televizyon ünitesinin üstü. Onu astılar mesela Rıfat, Burak, Ahmet teraziye göre. Terazide düz ama oturuyorum yamuk.
Yamuk.
Bir daha onu söktürdüm birkaç ay sonra, bir daha Burak geldi o zaman, bir daha astırdım onu.
Evet.
Burak mıydı Ahmet mi gelmişti o zaman, öyle bir şey. Dedim ki Rıfat ben buna bakınca psikolojim bozuluyor dedim.
O, ama evet evet.
Çünkü dedim komple odak orası.
Bir tek sen değil Raziye de aynı şeyi söylüyordu. Kapılar falan dökülüyor diye.
Kız kapı kapanmıyor. Dökülmesi gibi ben şey yapıyorum. Banyo kapısını şey koyuyorum. Havlu öyle kapatıyorum.
Ama banyon çok güzel. Ben de zaten fayans, fayans, laminat.
Ben banyoya ne aldım biliyor musun? altı tane tablo içinde.
Hani göster.
otuz liraya göstereceğim.
Hmm.
Ver ver. Telefonu bir şey yaparım normalde. Neyse gençler.
Şey.
Şimdi sizi kapatıyorum ki Kübra'ya internetten e, aldığım şeyleri göstereyim. Biz şimdi Japon pazarına gidiyoruz. Kevser'e ev hediyesi alacağız. Ama oyalanmamamız lazım. Koşa koşa halletmemiz lazım ki Kevser'e yetişebilelim. Ondan sonra dedim ki ilk defa gideceğim. Elimiz boş gitmesin. Şimdi giriyoruz bakalım.
Kahve yanı bardağı istiyor ama.
Heh. Nasıl?
Ver
Bak. Bak. Ay Kübra şunlar çok güzel. A yüz lira falan on liraya geliyor. Şunlar. Çok küçük ama. Tepsi mi alayım?
Tamam, hepsi var ya.
Bir sürü şey var burada. Aha bu üçlü sunumluk var.
Pahalı.
Heh. Kübra bak bunlar da çok güzel cam.
Hmm, ama ondan var galiba onun.
Ben direkt kendimi düşünmüştüm.
Hmm.
Aha fanus. Şunlar ne kadar ya? Şunlardan istiyorum ben. Şunlar nasıl?
Aha, babamın istediği fincan.
Şu. Bulamadım mı bir şey? Söyle.
Hı, şu işte.
Şunu alayım. Kübra.
O ne?
Ne bileyim sunumlu.
Ha, güzelmiş. Değil mi?
Hı hı. Yani kahvaltıya.
Vallahi güzel. Bak bunu alabilirsin.
Alayım mı?
Al.
Ha, bunun üç bölmelisini mi istedi? Bir aşağısını.
Hayır hayır, buydu.
Çok.
Buydu.
Ama onun evinin tarzı değil ki bu. Aa, annemin tabaklarından.
Evet tamam. O güzelmiş ya, onu beğendim ben.
Tamam. Şunu alacağız herhalde. Herkes yemek yapıyor evde. Burada anlatmak istediğim şey var mı enişte? Ee, şey neydi? Ressam burada ne resmetmek istemiş?
Ressam burada e, man- mantarı tarif et.
<laughs> Burada ressam ne anlatmak istemiş? Çok pardon. Geçemedim aranızda. Bizimki ne yaptığı belli değil. Hayır Timur, hayır. Hayır. Hayır, onları bırak anne.
Çocuk çıldırdı ya. Patron çıldırdı.
E sesini keşfediyor da sesini sesim var diyor benim. Ha, biri de orada Allah'ım. Allah'ım.
Ben nereye düştüm?
Bunları atmamalıyız ama yukarı koyarsak daha iyi olur. E tamam at, ne diyeyim? Ne diyeyim?
Kızım sesini keşfettim. Tamam, keşif bitti.
Bitti.
Keşif bitti, yarın devam. Keşife ara.
Kızlar çok güzel böyle tavuklu mantarsote yaptı. Bana da böyle yaptılar. Oo, buhar oldu.
Sadece kendi şey.
Çünkü alerjim var. Evet. Kızlar salata yapıyor. Kübra'nın ipliği düzüyor.
Çok bir şeyi yok. Valla şahsen ben kalmıyorum.
<laughs> Harry Potter olur. Burası da böyle. Kızlar sofraya bakın.
Ben acıkınca biraz canavarlaşan bir insanım.
<laughs> Aynen.
Ben açken bir aslan kadar tehlikeli olduğumu söyleyen olmamış.
Hadi biz şimdi oturalım ve yemeğimizi yiyelim.
Yok gerçekten ama.
Yıldızımız yok yani.
<laughs> Biz şimdi Maraş dondurması yiyoruz. Gerçekten hakikiymiş. <laughs> Kübra nasıl kaşık büktüğünü takipçilerimle paylaşır mısın ya?
Ya nasıl göstermezsin? Büküldü ama düzeldi şimdi. Bildiğin büküldü.
Hadi Sezer.
Hı?
Bükemiyorum ki tekrar.
Hadi Sezer. Daldır
Bükemiyorum.
Ben şöyle belden tutuyorum da ondan olmuyor.
karşı.
<laughs> Çok zor ya. Aa, bükülmedi ama.
Evet.
Ellerin tarafını buldum.
Helal. Yam yam. Günaydın. Paramparça haldeyim. Yüzümü bile yıkamadan uyudum dün. Eve gelirken e, size video çekmek istedim fakat şöyle bir gerçek var. Timur kucağımda uyuyordu. Daha sonra Timur'u uyuttum. Fakat şöyle <clears throat> dün aşırı bir gök gürültüsü. Ben dedim herhalde fırtına kıyamet kopacak. Çatılar dedim kafamıza düşecek. Öyle bir şey vardı. Timur uyudu uyandı, ben yüzümü yıkamadan yüzümü yıkamadan yattım artık yani o derece. Ee, şimdi kalktık. Aslında ben kalkalı bayağı oldu ama yarı uykulu yarı uyanık şekilde yaşıyorum hala. O yüzden e, şey yaptım. Etrafı yani kendi eşyalarımı topladım. Alacaklarımı çantaladım bir şey unutmamak için. Şimdi yatakları toplayacağım. Dağınıklığı toplayacağım. Ondan sonra Rıfat birazdan çıkacak hastane nöbetinden. Zaten hastane dediği yer de şurası, bakın göstereyim. Bakın şu minarenin şurasında bir bina görüyorsunuz ya, orası hastane. Yani Rıfat e, bu gece orada nöbetçiydi. Şimdi biz hepimiz eve gideceğiz. Ne plan yapacağız bilmiyorum. Kahvaltıya gidecek miyiz? Ne bileyim, hava çok güzel, denize gider miyiz? Hiçbir fikrim yok. O yüzden yeni bir vlog açmak için e, videoyu sonlandırmam gerekiyor. Bu arada Kübra e, bana yapacağı duvar süsünün, şu duvar süsünü yapacak. E, arka planı geldi. Gel bebeğim.
Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel hadi. Tamam alacağım kucağıma, gel bebeğim. Arka planı için e, duvar süsü yapacak bana hediye. E, onun işte şeyleri geldi, ipleri. Ona çıta falan da bulduk. Onun beraber videosu çekmek istedim aslında, bu videoya eklemek istedim ama e, hem çok saat geç oldu, biz çok geç geldik. Arkadaşımızdan, Kevser'den misafirlikte. Orada da çok çekemedim. Çünkü daha yeni arkadaş olduğumuz için hani e, video dahil olup olmak istemezler falan diye hani şey yapmak istemedim. O kahvaltıda olduğumuz ekipti. O yüzden hani direkt e, şey yapmak istemedim. Hani ortam böyle kasılsın istemedim. Sonuçta sürekli kamera vardı ama bir yemek bölümümüzü falan çektim hızlıca. Çünkü herkes sohbet ediyor. E, beyler ister istemez işten de konu açılabiliyor. E, normal e, nasıl söyleyeyim, kızlar arasında bir şey konuşuyor. Ama onu mecbur <laughs> video çekemedim ama bir dahakine muhakkak çekerim. O yüzden sizden şu an izninizle <laughs> yüzümü falan yıkayıp şuraları bir toplayayım şöyle bir. Ve yeni video başlatayım. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolardan haberdar olmak için şuradaki bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi Instagram ismim Gönül Nair Erkan. Beni buradan da takip edebilirsiniz. Hatta açıklamalar kısmına link de bırakıyorum. Direkt oraya tıklayıp sayfaya yönlendirilebilirsiniz. Ee, abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.